Otobüse bak, lak diye geçti sonra.
Ya sen bu taraftan bak, şimdiden sola giriyor.
Uy, seni yerim.
İçerisi iyi mi?
İyi.
Ağzını kapatayım mı?
Yok yok olmaz.
Navigasyonu güzelmiş. Benim araba. Şunu alacaksın işte.
Hı.
Tamam mı? Bununla gezineceksin Çeşme'de.
Şunla.
Uzun yol yapmayacağım bununla.
Peki.
Abi çok iyi ya.
Ama güzel ya vallahi.
Kesinlikle.
Gerçekten harika.
Doğayı bir ver, sizin fotoğrafınızı çekeceğim.
Oy benim tontiriğim uyuyor hala. Tontiriğim uyuyor benim.
Bunlar arabaysa bizim bildiklerimiz ne?
Biz at arabasına biniyoruz.
Bu araba 2023 özel seri, bunu da buraya kazandırmışlar.
Öyle yani.
Bunlar sayılı üretim.
Bu yoktu yalnız ha.
Evet.
Yeni gelmiş.
2023 bu.
Ha öyle mi?
Bunlar sayılı çıkmışlar ama burada bilgisi yok. Üretim adedi 999'muş. Bak bir tanesini müzeye almış.
Çok iyi.
Şu daha da az.
Paylaşıyorum size, hanemize hayırlı olsun diye.
Bak şundan da sayılı üretilmiş. Belki 300-400'dür. Şimdi tam emin değilim. Bir tanesini müzeye kazandırmışlar.
Bakayım, yakınlaştırayım onu. Şundan. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba arkadaşlarım. Sizlerle bir türlü açılış yapamadım. Sizi müzede açıyorum yine. Biz her hafta bir araba etkinliğine geliyoruz yani ama bugün müzeye geldik. Burası Torbalı'da Key, Özgörkey Müzesi, araba müzesi yani. Burada özel arabalar var. Daha önce biz Doğan'la ilk sevgili olduğumuz zaman gelmiştik. Şimdi de misafirimiz geldi. Misafirlerimizle beraber geldik. Teyzemin kızı ve eşi, biliyorsunuz, size bahsetmiştim daha öncesinde. Onları getirelim istedik çünkü onların da ilgisi var. Doğayı şimdi besledim güzelce burada kafede. Hep beraber geziyoruz keyifle. Size zaten birkaç görüntü çekmiştim ama şu an yine çekmeye devam ediyorum. Şu an çok güzel bir panonun önündeyim. Hemen size orayı göstereceğim.
Arka planımız şu olsun.
Çekeyim.
Yanıma alacağım çocuğu. Fotoğraf çekelim.
Tamam.
Hadi oğlum.
Çok iyi bunlar be. Arkadaş eskiler de neye binmişler böyle ya.
Hı hı.
Dev gibi araba. Geldik biz güzel kızım. Nereye geldik biz? He? Çok iyi. Olayın şeyine bakar mısın?
Hı hı.
Şuna bakar mısın?
Evet.
Eskiden vardı bazıları böyle.
Vardı vardı.
Tabi böyle değil de.
Bu biraz ürkütücü olmuş ama.
<laughs>
Burası da oyuncak arabaların olduğu bölüm arkadaşlarım. Az önce Doğan bana şöyle bir bilgi verdi. Şu arabadan dünyada 3 tane varmış.
Ben öyle biliyorum.
Doğan'ın bildiği kadarıyla.
Evet.
Bir tanesi de buradaymış.
Yani replika olabilir tabi, orijinali olmayabilir ama bundan inanılmaz az var. Bir tanesi İzmir'de.
Ne bunun markası?
Batmobile diye geçiyor. Batman'in arabası yanlış. Evet. Tam bilgisayar gibi değil mi?
Batman'i de kondurmuşlar buraya zaten.
Şurada bir etiket var ama Türkçe mi yazıyor orada? Bir yerde bir etiket var mı?
Ha, Batmobile yazıyor, evet.
Yazıyor mu?
Evet evet, Batmobile yazıyor.
Üretim yılı 66 diyor.
Aa,
Bak burada bilgisi var.
elektrik gitti.
Ha, aslına uygun üretilmiş dünyadaki sayılı replikalardan biriymiş.
Replika.
Bu 66 yılında.
Tamam, bu replikaymış arkadaşlarım, öğrenmiş olduk.
Evet. Araba da 55 model Lincoln Futura. Güzel güzel yani. Korktuk yani, elektrik gitti ya.
<laughs> Evet, bir an elektrik gitti diye. Burası da oyuncak arabaların olduğu bölüm.
Çocuğu nasıl susturduk?
<laughs> Şimdi çıkıyoruz artık.
<laughs> Hop geçiyoruz, tünelden geçiyoruz, tünelden.
Ay, nasıl da rahatsız oldu güneşte.
Gidiyoruz kızım, gidiyoruz.
Gidiyoruz artık anneciğim. Aa, olsun, gün ışığı da lazım güzel kızım sana, karar azıcık.
Ne rüzgar görüyor ne güneş. Bal yanak. Basayım mı? Kuşa.
Arkadaşlarım selamlar yeni günden. Sabah böyle size sessiz sedasız bir şeyler çektim ama ondan sonra size hiç merhaba diyemedim.
Var mıydı?
Yürüyelim mi?
Yürüyelim olur.
Şöyle.
Yani bu tarafa.
Bu tarafa mı? Verelim.
İstersen çantanı.
Tam kapatayım mı? Güneş etkiliyor çocuğu.
Sabah böyle sizlere merhaba diyememiştim. Efendim?
Tam kapatayım mı çocuğun üstünü? Güneş görmüyor.
Yo, güneşlensin, azıcık D vitamini alsın. Sadece ilaçlı aldığı için Sanprema ile alıyor sadece.
Tam kremayla alıyor ya. Reklam oldu ama.
Biz kahvaltımızı yaptık, toparlandık falan derken saat 2 oldu. Urla'ya geldik. Şu an Çeşmealtı tarafındayız. Kuzenlerimle beraber geziyoruz. Hava da şansımıza çok güzel. Şimdi burada oturup bir yerlerde bir kahve içeceğiz. Kuş da burada babasıyla beraber uyuyor.
Telefon.
Onu da uyanınca size gösteririm. Üstüne bir tane bluz giydirdim ve bugün tam 3. ayımız. 3. ay fotoğrafı çekmek istedim ama durmadı. Asla durmadı. Şimdi Pablo'ya geldik. Şöyle Ebru kahvelerimizi aldı. Yakışıklı kocam. Kızımı da göster.
Ben gözlüğümü nereye koydum lan ben?
Kızımı da göster.
Arabada bıraktım.
Arabada mı bıraktın?
Bilmiyorum ki.
Yok.
Tamam ya, arabadadır, alırım ben.
Bak, aa kediye bak, bembeyaz. Tatlı kahve kampanyası var diye sordun mu?
Masalımız.
Hayır, bunlardan yemek istedik. Çünkü Berliner sevmiyorum ben.
Hayır, belki kampanya vardır diye söylüyorum.
Yok, bunlar da yoktu muhtemelen. Olsa söylerlerdi.
Neyse, Americano var, gerisi mühim değil. Evde içemiyorum çok. Burada içeyim bari.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz efendim.
Ha, sordun mu videoda yer almak istiyorlar mı?
Alacaklar. Benim yanımdaysalar alacaklar o kadar.
Yani aldırırız. Ne olacak?
Kuzenimi tanıyorlar zaten.
Bayılır Erman.
İzleyen arkadaşlarım tanıyorlar. Erman da düğünde, nişanda gördüler. <laughs> Düğünde gerçi video çekmedim. Nişanda çektim. Düğünde kendimi kaldıramıyordum.
Düğünde hamileydin değil mi?
20 haftalık hamileydim düğünde.
Nişanda da hamileydi.
Nişanda hamile değildim. Kasım'da, ben Aralık'ta hamile kaldım. Siz Ekim'de pardon nişanlandınız. Ben Kasım, Aralık'ta hamile kaldım.
Doğru.
Ama siz İzmir'e geldiğinizde Aralık'ta geldiniz. O zaman hamileymişim, haberim yoktu. Alaçatı'ya falan gittik ya. Hamileymişim mesela o zaman.
Alaçatı'ya mı gittin?
Gittik ya, kumru mumru yedik.
Evet.
Kışın.
Kışın seviyoruz biz Alaçatı'yı.
Öyle.
Bomboş ne güzel.
Evet.
Şuradan.
İstediğin
İşte. O çok iyi. O her zaman çok iyi oluyor zaten ya. Şimdi bizimkiler bayağı bir önden yürüyorlar. Biz de biraz fotoğraf falan çekildik Ebru'yla. Ondan geride kaldık.
Ha.
Ha, güzel çıkmış. <laughs> Çok güzel. İşte şimdi sahil tarafına geçeceğiz. Çeşmealtı tarafındaydık. Şimdi diğer tarafa geçeceğiz. Belki denizaltının oralarda bir yerde otururuz diye düşünüyoruz. Denizaltı güzel aslında ama bakalım bir gideceğiz. Çünkü burası sakin, orası daha hareketli muhtemelen. Gidelim bakalım oralarda neler varmış.
Arkadaşlarım biz Urla'da aradığımızı bulamadık. O yüzden şimdi sahil evlerine geldik. Burada sahil evlerinde biraz oturacağız, bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz. Oradan da bir eve geçeceğiz. İşimiz var, ondan sonra da anneme geçeceğiz akşam yemeği için. Şimdi oturup burada böyle gün batımında biraz daha böyle akşam üzeri keyif yapacağız hep beraber. Yarın dönüyorlar.
Evet.
Üzücü.
Maalesef.
Çok çabuk geçti zaman.
Evet.
3 gün ne kadar çabuk geçiyor yani.
Lokumu özleyeceğim. En çok onu özleyeceğim.
Evet. <laughs> İşte onun sayesinde daha geleceksiniz bence.
Pamuğumu. <laughs> Sıra sizde.
Ay nasıl sallandı.
Evet.
Yer yerinden oynadı resmen. Otobüs geçti dışarıdan. Böyle arkadaşlarım, şimdi biz biraz keyif yapalım. Bir dakika dur, olmadı. Heh. Olmadı. Afiyet olsun, yarasın gençler. Biz de böyle.
Mağazaya malı dağıtan depo
Kanka bilincin açık kalır da.
toplama. Nasıl hem supplier'lar.
Öyle.
Günaydın arkadaşlarım. Ben size en son dün dışarıda bırakmıştım. Biz onun ardından hemen oradan kalktık. Annemlere yemeğe geçtik. <laughs> Yemek üstüne yemek gibi oldu ama bir şeyler yedik, içtik, sohbet, muhabbet. Geç saatte de eve geldik. Gece de Doğanlar maça gittiler. Biz de erkenden yattık. Şimdi bugün de erkenden kalktık. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Ve Doğan'ın da 3. ay kontrolleri var. O yüzden buraya, hastaneye geldik tekrardan. Şimdi hem bir göz muayenesi olacak hem de 3. ay rutin muayeneleri olacak. Bakalım bir sıkıntı var mı yok mu, kaç kilo olmuş, boyu ne kadar olmuş, onları öğreneceğiz. Bir de ayrıyetten bir göz muayenesi olacak. Sırayla ikisine gireceğiz bakalım. İnşallah kalabalık da değildir. Şimdi böyle arabamızı park ettik. Hastaneye doğru yürüyoruz. Selam arkadaşlarım. Size içeride hiç açamadım. Çünkü hemen muayeneye aldılar. Doğa şu an tam olarak 3 ay 2 günlük ve kilosu 4.750 olmuş. Çok güzel. Yani yaşıtlarını tamamlamış artık. Erken doğumunda olmasına rağmen 55 santim boyu olmuş. Boyunu bence yine birazcık şey ölçüyor doktorumuz. Yani böyle çok zorlamadan, diz kapaklarını falan çok kırmadan ölçüyor. Hani 55-56 civarı yani. Daha da fazla belki 57 bile çıkabilir. Hani tam 0'a 0 ölçüsü aslında.
Ondan sonra 2 tane aşımız vardı. Herhangi bir sıkıntı yok bu arada. Yani artık beslenmesi gayet iyi. Ben doktora hatta çok fazla beslenme sonrasında kusuyordu falan dedim. Bebeklerde kronik 1. yaşına kadar kusma gibi bir sıkıntısı olabilir ama ondan sonra eğer bu kiloyu engellemezse sorun teşkil etmiyor demişti. Kiloyu engellediği noktada biz zaten yardımcı olacak ekstra bir şey veririz diye söyledi. Bunun dışında herhangi bir sıkıntısı yok. 2 tane aşımız vardı. Aşımız olduk. O arada yine tabii ki içim parçalandı. Aynı anda hemşire ikisini de iki bacağından vurdu direkt ve çocuk kıpkırmızı kesildi. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok ama insanın içi parçalanıyormuş <laughs> gerçekten. Onun dışında göz muayenemiz vardı bir de. Göz muayenemizde de herhangi bir sıkıntı yoktu. Bu ROP muayenelerimizi yaptırdığımız doktorumuza geldik tekrardan. Zaten takibimizi o yapıyor. Tekrar 6. ayda bir daha geleceğiz. Herhangi bir sıkıntı yok. Şaşılıkla alakalı ya da işte gözünün damarlarıyla alakalı herhangi bir sıkıntımız da yok. Yani bu muayenemizi de 3. ay muayenemizi de bu şekilde atlattık. Artık 4. aya kadar herhangi bir doktor görmeyeceğiz. Sadece 20 gün sonra bir kardiyoloji uzmanına görünmemiz gerekiyor. Çünkü doğum zamanındaki yapılan muayeneleriyle karşılaştırma yapacak. 3 ayda ne yaşanmış, ne yaşanmamış diye. Bu şekilde. Şimdi Ebru'larla haberleştik. Onlar da bugün yola çıkacaklar. Yola çıkmadan bir Selve'ye gitmek istiyoruz hep beraber. Orada outletler var biliyorsunuz, biz sürekli pantolon vesaire bir şey alıyoruz. Onlar da bir bakalım yola çıkmadan demişlerdi. Şimdi onlar da çıktılar. Aşağıda börekçimiz var bizim, biliyorsunuzdur belki, Buca Belediyesi'nin karşısında hemen ara ara videolarda gördüyseniz oraya geçeceğiz Hüsnü Niyet'e. Orada bir şeyler atıştırıp sonra Selve'ye geçeceğiz. Size doğayı da göstereyim şöyle. Yavrum hemen uyuyakaldı. Böyle kötü olursa yine bir 6 saatte bir kalpol verebilirsin dedi doktorumuz. Zaten hemen iğnenin ardından oradaki hemşireler böyle şırıngayla kalpol verdiler. Sakinleştirdiğinde içirirsiniz diye hemen bebek gözlem odasında, emzirme odasında verdim onu. Böyle. İnşallah çok huzursuzluğu olmaz. Zannetmiyorum Doğa, yani maşallah diyeyim, aşılardan sonra güzel tepkiler veren bir çocuk ama büyüdükçe huyu da değiştirebiliyor yani. Ne olur ne olmaz bir şey söyleyemiyorum. Atır. Selve'ye geldik arkadaşlarım. Şimdi bir EBB'ye gireceğiz. Birkaç mağaza baktık bu arada. Ebru'lar da şu an mavinin olduğu taraftalar. Biz de buradan bir iki tane tulum alalım istiyoruz Doğa'ya. Şu fermuarlılar çok iyi oluyor çünkü. Şöyle şu ayaklılar falan çok güzel oluyor. Bir de çıt çıtlıya nazaran daha rahat giydiriliyor. Şimdi Doğa'nın yaşına göre bunlar yeni doğanmış. Şu desenli olan da yeni doğan var hep. 9 aylık.
Son sizinle dışarıda görüşmüştük diye hatırlıyorum. Onun üzerinden o kadar uzun zaman geçti ki ben açamadım kamerayı. Çünkü Doğa çok huzursuzlandı. Biz hiçbir şey almadan AVM'den çıktık. O sırada kuzenlerimi de yolcu ettik. Geldik eve, biraz dinlendik. Doğayı uyuttum, uyandırdım, besledim falan derken biraz önce onu yıkadık. Biz de artık böyle pijamalarımızı giydik ve dinlenme moduna geçtik. Şimdi Doğan da uzandı. Hatta ben de şimdi bir son bakımlarımı yapıp yatmaya gideceğim ve bu videoyu da burada artık sonlandıracağım. Bakımlarımı da sizlerle beraber yapalım. Ondan sonra da kapanışa geçelim. Saçımı ben açtım ama toplasam daha iyi olacak. Zaten standart biliyorsunuz artık yaptığım şeyler ama şöyle sizlerle sohbet ederek aslında yapmak istiyorum. Hafta sonumuz sizlerle beraber geçti ve biliyorsunuz ki bayağı yoğun geçti ama çok keyifliydi. Biz çok keyif aldık. Doğada hava çok güzeldi ve güzelce nefes aldı, oksijen aldı. O yüzden havanın soğuk olmaması da işimize geldi. Çocukla çok daha rahat dışarıya çıkabildik. Ama şunu söylemem gerekiyor ki çocukla dışarıya gezmeye gitmek zormuş. Çünkü hep bunu böyle düşünerek hareket etmen gerekiyor. Aman beslenme saati kaçmasın, aman işte altı pis kalmasın falan diye böyle hep bir kollama halindesin. Aman üşümesin, aman terlemesin. Yani böyle eski gezdiğimiz, rahat rahat gezdiğimiz dönemler kalmadı <laughs> maalesef. Şu gargarayı da yapayım. Toniğimi uyguluyorum. Bunun da dibi geldi ama stoğum var. İndirim zamanı almıştım. Hatta bunu artık bitirebilirim. Artık gül suyumu sıkıyorum. Luxibio. Şöyle gözaltı kafein serumumu hemen sürüyorum onun üzerine. Bu yorgunluğu bayağı alıyor. Morarmış görüntüyü bayağı alıyor. Ben bunu seviyorum. C vitamini serumu. Bunu hamileliğimde kullanmıyordum. Artık yavaş yavaş kullanmaya başladım. Bunları emsin. En son nemlendiriciyle bitireceğiz. Yves Rocher'in nemlendiricisiyle de hemen nemlendiriyorum.
Bakımlarımı da yaptım, geldim ve artık yatmaya gidiyorum. Gitmeden de bu videonun kapanışı için tekrar geri geldim. Umarım videomu severek, beğenerek, keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Başka bir günde görüşmek üzere. Hoşça kalın.